Çok merak ettiğim bir otele gidiyorum. The Marmara Bodrum.
Sabah 7'de kahvaltımız başlıyor. Hafta içi 10.30'a kadar, hafta sonu 11'e kadar kahvaltımız devam eder. Sabah 11.30'da buradan beach'e kalkan shuttle'ımız var. Oraya ücretsiz erişim sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda 6.30'da otelimize geri dönüyor. Öğle yemeği, akşam yemeği yemek isterseniz restoranımız üst tarafta, sol tarafta, istediğiniz zaman gidebilirsiniz. 11'e kadar açıktır. Hoş geldiniz yeniden.
The Marmara Bodrum'un 95 odası var. Odalar yatay konumda, manzaradan en iyi şekilde yararlanacak biçimde tasarlanmış. Bütün odaların özel balkon veya terasları var. İşlemeli ahşap mobilyalar ve Osmanlı motifleriyle sade ve modern tasarımlar son derece uyumlu bir şekilde kullanılmış. Sadelik ve genişlik hissi ön planda. Böyle olunca her detay çok daha özel bir hal alıyor.
Kahvaltıda kullanılan malzemeler çok kaliteli ve çeşitler çok yeterli.
Havuçlu ve cevizli kekimiz. Tek farkı havuç girince çırpma telleri havuçları parçalamasın diye, güzel ağzı bir tat bıraksın diye biz onu artık böyle spatula ya da elle çırpmaya başlıyoruz havalandırarak. Cevizleri biraz böyle fazla gelsin ağzınıza istiyoruz çünkü daha güzel. Muzlu kekimiz bu. Esmer şekerle yapıyoruz. Sadece yumurta beyazı barındırıyor, sarısını barındırmaz. Limonlu kek yoğurtla yapılan bir kek. Biraz fresh bir kek. Havuçlu kek tam bir kış keki. Üstüne yapılan pastacı kreması da konulabilir. Öyle çok güzel bir aroma katar isterseniz. Limonlu kek biraz sert bir kektir ama biz onu şerbetiyle yumuşatıyoruz ve güzel bir aroma katmasını sağlıyoruz.
Hepsini deneyeceğim. Çok memnun olduk.
Ben de çok teşekkür ederim.
Burada kahvaltıdan kalkmak benim için oldukça zor oldu. Fakat The Marmara Otel'in anlaşmalı olduğu Flamm Beach'e gitmek için de sabırsızlanıyordum. Otelden sabah saatlerinde kalkan shuttle'la beach'e gidebilirsiniz ve akşam da aynı şekilde dönüş imkanınız var.
Size bir şey söyleyeyim mi? Bu otelde dolaşmaya doyamayacaksınız. Otel koridorları o kadar güzel ki. Her oda anahtarının yanında eski han kapılarından tek tek toplanan kilit koleksiyonundan anahtarlar da veriliyor. Gelelim en önemli konulardan birine. Otel restoranı Tutti, 4 incili ve oldukça iddialı bir restoran. Marmara Otel'de asla kaybetmeyeceğiniz şey anahtarınız. Otelin su yeşili ferforje sandalyelerle dekore edilmiş köşelerinde cennette olduğunuz hissine kapılabilirsiniz. Bodrum'un mavi beyaz tonlarıyla bezenmiş muhteşem manzarasında güneşlenmek harika bir duygu. Zengin içecek menüsü, hafif yiyecek alternatifleriyle havuz başında hizmet veren pool bar oldukça başarılı. Aslında bu bölümü görmek hem çok güzel hem de biraz hüzünlüydü.